Çatı yeri yaptırttık. Yani yapılalı da bir sene oldu. E maalesef gördüğünüz gibi yukarıda hiçbir önlemini almadan çatıya tutuvermişler. Yukarıdan çünkü resimleri falan çektim. İsterseniz yukarıya çıkın görün vahiy vehametini. İtfaiye görevlendirdik. İtfaiye geldi. İnceleme yaptı. Biz dedi kaldıramayız dedi. Ben de şimdi polisi aradım. Tutanak tutturacağım. Hiç olmazsa sorumluluk almayayım.